Hepinize selamlar canlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar? İyisinizdir umarım. Bizler de iyiyiz bakalım. Şansımızı denemeye geldik bakalım. Umarım ki şanslı bir günümüzdeyizdir. Dedenin yanına. Şanslı bir güne geldik sayılır mı? Bakacağız. Böyle ödemeler gelecek mi? Bakacağız. Ee, şu anda oyun hakkında hiçbir fikrim yok. Nasıl? Ee, iyi mi değil mi? Normalde en azından birkaç tur çevirirdim gelmeden. Bugün öyle bir şey yapmadık. Şu an tamamen karambole gidiyoruz. on dört çarpan aldık tek seferde. Bakalım şu anda on dört çarpan gösteriyor olabilir. Ee, ödesin, ondan sonra durumu değerlendiririz. Kupalara yakaladık. Daha iyi ekranlar istiyorum. Şöyle kırk elli katını geçsin abi. En az yüz iki yüz katı olsun. Sarılar. on beş spin. Hadi be. Tamam, uzatmaya kaldık bak. Şu on sekiz çarpanı bir değerlendirebilsek belki ödeme çıkaracağız. Tamam, çarpan da geldi. Devam ediyorsun. Abi kırk elli katını geçemedik ya. Şaka gibi, resmen şaka gibi. Devam ediyorsun bak. Çık. Çık. üç basamaklara çık artık. Tam bastığımız çıkmadı daha. Son e, altı spin uzatma aldık. Şu yirmi bir çarpanı en azından bir tane ekrana denk getirirsem ödeme yakalayacağım. Bak en az bir tane. Hadi boş geçme artık be. Taç at lan. At morun üstüne. Çarpanla gelmiş hazır. En az üç yüz dört yüz katı gelirdi oradan. Son spin'e giriyoruz. Abi yüzükler de gelir. Tamam. Devam et ya. Verdi en azından bir şeyler. otuz bir, otuz üç, otuz beş çarpanla kapanışı yaptık. iki bin altı yüz lirada aldık. Karla başladık dostlar. Güzel oldu. Daha iyisi olabilir miydi? Tabii ki olabilirdi ama neyse, sıkıntı yok. Ee, şöyle bir <clears throat> üç bin liradan sıkalım bakalım. İyi ödedi madem. Devamını da getirelim. Başlangıcımızı zaten biliyorsunuz. Abi şöyle güzel rakamlara ulaşabilirsek yirmi beş olur, otuz olur, kırk olur, elli olur, artık yüz olur, iki yüz olur durumlara göre. Bir rakamlara yakalarsak ee, direkt kaçabiliriz. Yüzükler gelir mi?
Sarılar. Haydi abi. Böyle boş geçiyor. Maalesef boş geçiyor. beş çarpan aldık sadece o şekilde kaldı. Ne koyamadık. yüz kırk lira aldık. Abi o zaman bahsi arttıralım yani. Böyle salak gibi zorlamaya gerek yok. Böyle yarı yarıya vurduk sayılır. Kenarda bir, hemen hemen bir beş bin dört yüz lira kaldı. En kötü ihtimalle buradan sıfır çekersem beş bin dört yüz yapıştıracağım. Yani o da kötü ihtimal. İyi ihtimal düşünüyorum. Mesela şuradan bir on beş yirmi bin lira verse, o şekilde devam etsek ya da bir otuz bin lira verse. Zaten her oyunda her ihtimali hesaplıyoruz. yedi çarpan geldi tek seferde. Morlar, yeşiller, kırmızılar var. Abi çarpan gelsin. Maviler. Haydi morlar. Mavi. Abi devam etsene şuraya ya. Çarpan olan ekrana her zaman devam edeceksin. Bırakmayacaksın yarım. Son iki spin kaldı. Daha bahsimizin yarısına bile yaklaşamadık. Eksiyle gidiyoruz bakalım. Sonuç ne olacak? Al abi son vuruş. Onda da bir bok vermedim. yedi bin mi kaldı? Tamam abi. Şöyle yapıyoruz. yedi binin hepsini sıkacağım. Risk budur baba. on binine geldik ama neredeyse ana kasa kadar vuruyoruz. Ödemedi ödemedi. İki el eksi yazdı. Yani bu üçüncü elde artık bir şeyler vermen gerekiyor. Bak bir tane e, ne kadarlık artı aldık orada? iki bin yedi yüz lira sanırım. iki bin yedi yüzlük bir artı yazdın. Geri kalan oyunda hiç yoksun. Sıfırsın ya. Bir düzeltelim. Güzel ekranlar indir. Bir barışalım. Hadi dede.
on sekiz. Abi on bir çarpanım var. Lütfen gözünü seveyim bak. Son paramız ya. Vallahi para kalmadı. Yok ya yok. yüz doksan iki lira var kenarda. Onunla mı çevireceğiz? Orospu çocuğu ya. Harbiden orospu çocuğusu. Baksana ödediği rakama bak. beş yüz lira ne? yedi bin lira yapıştırmışım. Siktir git ya. Vallahi siktir git. Paramızla rezil ediyorsun bize. Al abi son yedi yüz elli lira. Onu da yüz elli liradan şunu bir hızlı spin ayarlayayım. Hızlı spin'i atmaya çalışacağız. Böyle bir ufak tefek ödemelerle toplasak, tekrardan bir satın alacak bir tutara yakalasak anca o şekilde devam ederim de. Yok, şu anda hiçbir şey ödemiyor abi. Ee, son iki spin hakkımız var. iki bin beş yüz katı. Süpersin. Süpersin abi. Tamam. Finito. Bir daha da dokunmam. Siktir git. Amına koyayım senin. O neydi ya? Abi yirmi bin lira var. Şu anda kasada. Son e, iki yüz liradan döndük. Tam döndük. Vallahi yeter, yok. Bir kuruş devam etmem. Bu şekilde bırakacağım. Zaten zar zor yakalamışım. Bir daha da oynamam. Bugünü kapatıyoruz dostlar. Kanala abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.